Evet arkadaşlar, arabamız bir haftadan beri yatıyor. Bugün günlerden salı, salı akşamı. Bir haftanın ardından arabamız otoparkta, bir haftanın ardından marşa basayım dedim. Mokoko gıl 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 etti. En sona gittik, aküyü şarja verdim. Akü doldurma nerede?
Şarj aleti de orada zaten.
Şarj aleti burada. Evde doldurdum 6-7 saatte. Bakalım tek marşla çalışacak.
İnşallah hayallerimiz olmaz. Hayal kurduk bu akşam geleceğiz.
Kapılar açık ha. İki iş olmuyor.
He baksana adam teybi çalmış. Sen kilitlediğin araba böyle olur. Burak abi.
Versene bir.
Açayım mı? Hırsızlıktan dolayı kapı önceden tık diye açılır, şimdi elle. Ay.
Bismillah.
Ama kompresör devreye girecek ya. Onun sigortasını çıkarsana orada. Sigortasını çıkart da çalışmasın hemen.
Bir şey olmaz, dur. Şu an elektrik geldi. Anahtarımız.
Öbür anahtarı al, öbür anahtarı.
Kontağı da yeni değiştik arkadaşlar.
O yüzden o şu çöp şu an.
Mako. Şu çöp zaten, bunu yeniden yaptırdım çünkü.
Yo, yaptırmaya gerek yok. Adam şu kumandayı gene kullanır, tek anahtarı yapar.
Onu diyorum işte. Kontak da yeni değişti. Mako marka.
Ne yapsak şako.
Bismillah.
O nasıl salladın lan onu? Kim oturdu o koltukta ya? Kandır bakayım enjeksiyonları.
Tek marş.
Sen öyle zannet ha. Harbiden ha, tek mi?
Gördüm.
Onu demiyorum ben. Bazıları şu videoyu izleyerek var ya, böyle egzoz olan arabaların plakasını okuyor. Ruhsat sahibi kim? Burak Kara. Gel Burak Kara yanıma.
Arabayı bu yüzden seviyorum. Bir haftanın sonunda yeter ki akü sağlam olsun da. Çevirdim, bak marşı çevirmedi bile. Sanki anında direkt verdi ayarı böyle. Bak kumanda burada.
Ver bakayım nasıl bir şey. Aslan kükrüyor.
Ama kompresörü
<laughs> Bak araba gaz koktu ha. Normal yani.
Kapat ya. Anahtar nerede şimdi?
Aha gene söküm başlıyor. Bagaj kilitli değildi. Oha buradan daha kötü ha. Kapatayım Burak abi videoyu.